Yabancı pazarda e, şu anda yılbaşı öncesinde durgunluk var ama biz özellikle e, Aralık'ın on beşinden sonra e, yılbaşı periyodunu e, geçirmek için Antalya'ya gelecek e, Ruslar ve Avrupalıların olduğunu e, görüyoruz, biliyoruz. Yılbaşı periyodunun iyi geçeceğini düşünüyoruz. Özellikle o yirmi Aralık'tan sonra otuz bir Aralık'a kadarki o periyot iyi geçecek gibi gözüküyor. Ee, tabii bu periyotta e, Antalya'ya gelip yılbaşı tatilini geçirmek isteyen iç pazardaki misafirlerimiz de var, yerli turistlerimiz de var. Onların kampanyaları da e, dün itibariyle başladı, geçtiğimiz hafta sonu itibariyle başladı. E, yavaş yavaş özellikle e, sanatçıların olduğu tesislerde e, hafif hafif bir ilgi başladı. Önümüzdeki haftadan itibaren iç pazarında yoğunlaşacağını düşünüyorum. Otellerde e, üç günlük, dört günlük programlar var. O üç günlük, dört günlük programlarda e, sahne alıyorlar. Her akşam bir gala yemeği eşliğinde her bir sanatçı sahne alıyor. E, o açıdan otellerde, e, acantalarda bu üç günlük, dört günlük, bazı otellerde dört gün oluyor. Çoğunlukta üç günlük e, yılbaşı paket programları, gala dahil, sanatçılı galalar dahil olmak üzere e, programlar var. O programlara ilginin olacağını düşünüyoruz biz. Beklentimiz o yönde. Avrupa'da hem Rusya'da hem de e, iç pazarda erken rezervasyon satışları başladı bu Kasım ayı itibariyle. Baktığımızda Avrupa'da ilgi oldukça iyi gidiyor. Geçen seneki ilgiyle hemen hemen aynı. Ee, ama esas orada yılbaşından sonra çok yoğun bir talep olacak. Çünkü Avrupa pazarı Ocak, Şubat, Mart'ta çok yoğun oluyor ama şu anki ilk erken rezervasyon satışlarını kıyasladığımız zaman da geçen seneye göre iki bin yirmi dördün iki bin yirmi üçten birazcık daha güçlü geleceğini düşünüyoruz. Şu anki görüntü o. Rus pazarında da keza biliyorsunuz Ukrayna ile olan e, sıkıntıdan dolayı biraz yavaş ilerlese de Ee, orada da geçen seneyle kıyasladığımızda hemen hemen aynı oranda gidiyor. Ee, iç pazarda da bizi sürpriz olan, bizim için sürpriz olan iç pazarda da iki bin yirmi dört yaz sezonu satışlarının şimdiden başladığını görüyoruz. Ee, ben bu açıdan mutluyum çünkü artık e, iç pazar Türk misafirlerin, yerli misafirin de erken rezervasyon e, bilincinin oluşması güzel bir şey. E, sezonda daha pahalı fiyatlar yerine şimdiden e, indirimli fiyatlarla e, tatillerini satın almaları, planlamalarını ona göre yapmaları güzel olacak ve şu anki satışlara baktığımız zaman da iç pazarda oldukça iyi gidiyor. Ee, geçen seneyle kıyas yaptığımız zaman da iyi gidiyor ama esas Ocak'tan itibaren yüksek volümlü olmaya başlayacak bütün pazarlarda.
Geçen sene Şubat'ta e, elin bir deprem yaşadık. O depreme rağmen iki bin yirmi üç verileri oldukça iyiydi. E, şu anki gözün görüntü itibariyle biz iki bin on dokuz yılı bizim için biliyorsunuz rekor yılıydı. iki bin yirmi üç yılında bizim iki bin on dokuz yılı rakamlarını hemen hemen yakaladık. Hatta belki yıl sonu itibariyle bir miktar üzerine çıkma durumumuz söz konusu. O açıdan baktığımızda iki bin yirmi üç yılı e, oldukça verimli geçti. E, eğer bir aksilik olmazsa, kötü bir durum olmazsa iki bin yirmi dört yılında iki bin yirmi üçün üzerine koyarak devam edeceğimizi düşünüyoruz. Çünkü Türkiye olarak bu potansiyele sahip bir ülkeyiz. Turizm, biz turizm ülkesiyiz. Dolayısıyla iki bin yirmi dörtte hele hele şu yeni yeni başlayan erken rezervasyon satışlarındaki ilgiyi gördükten sonra iki bin yirmi dört için ayağımız yere sağlam basıyor gibi gözüküyor şu anda. Şu anda iki bin yirmi üç yılında elli milyon, ilk tabii Kasım ayı daha henüz verileri ortaya çıkmadı ama ilk dokuz aylık yani Ocak-Ekim sonu itibariyle elli milyon iki yüz bin rakamını yakaladık. Bizim iki bin on dokuzdaki rakamımız elli bir milyon yedi yüz bindi. Ee, ama orada bir fark var. Ee, o dönem otuz dört buçuk milyar dolar turizm geliri elde etmiştik. Şu anda ilk dokuz aylık performansla kırk iki milyar dolar e, döviz elde ettik. O açıdan bir fark var. Ama ben e, Kasım ayının verileri çıktıktan sonra ve Aralık ayının verileri çıktıktan sonra biz iki bin on dokuz rakamı yani elli bir milyon yedi yüz bin rakamına çok rahat ulaşacağımızı düşünüyorum. Yani iki bin yirmi üç yılını elli bir milyon iki elli iki milyon civarında kapatacağımızı düşünüyoruz. Zaten bizim beklentimiz de sektör olarak elli milyonla elli beş milyon arasında bir rakamda e, kapatırız diye bekleti-, bekliyorduk ve beklentilerimizi karşılar nitelikte şu anki rakamlar. E, ilk dokuz aylık performansta Antalya'da da yaklaşık on beş milyon rakamını yakaladık. E, biz iki bin on dokuz yılında on beş milyon altı yüz bin yapmıştık Antalya'da. E, biz şu anda iki bin yirmi üç yılında iki bin on dokuz rakamlarını yakalamış gözüküyoruz. Belki yılbaşındaki performansla beraber bir miktar üzerine çıkma durumumuz söz konusu olabilir. Dolayısıyla iki bin yirmi üçü böyle güzel bir e, rakamlarla kapattıktan sonra iki bin yirmi dörtteki beklentimiz haliyle daha iyi. İnşallah bir aksilik çıkmadığı sürece, bir sorun oluşmadığı sürece biz iki bin yirmi dört yılında iki bin yirmi üç rakamlarının çok daha üzerine, en az bir yüzde on daha üzerine çıkacağımızı tahmin ediyorum. Bu açıdan sektör olarak ayaklarımızı yere basarak gidiyoruz. E, şu anki ilk başlangıçtaki erken rezervasyon satışlarımız da oldukça iyi gidiyor. Hem yurt dışı pazarında hem yurt içi pazarında. E, dolayısıyla e, bir aksilik olmadığı sürece biz iyi bir iki bin yirmi dört sezonu bizi bekliyor diye düşünüyorum.